Merhaba, eee, sizlerle şu an ziyarette bulunduğumuz Hamdullah Ahmet El-Ensari Türbesi'ne giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ensari soyundan İstanbul'un fethi döneminde gelmişler ve orduya katılmışlar.
Evet, Eyüp Ensari Hazretleri geldi.
Evet, Eyüp El-Ensari Hazretleri ile Eyüp Hazretleri ile gelmişler. Eyüp Hazretleri'nin e, arkadaşları.
Fetih için gelenler. Teşekkür ederiz. Şapşik bir türbe burası. Aferin sana.
Aynı bahçede sahabeler bulunmakta. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdullah En, El-Ensari Türbesi'nin hemen bahçesinde yine sahabeler. Çok fazla içeride konuşamıyorum. E, çünkü takdir edersiniz ki kişiler dua ediyor, ziyarete gelenler var. Rahatsız etmeme adına hiçbir şekilde konuşmuyorum. Fakat şu an Hazreti Ebu Şeybe el-Hudri Hazretleri'nin türbesine gireceğim. Ee, kendisi dediğimiz dediğim gibi Eyüp Hazretleri'nin arkadaşlarıdır. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne istiyorsun? Sen ne dolaşıyorsun oralarda? Ne istiyorsun? Isır hayvan. Isır, ısır.
<laughs> Sahabelerimizin ruhuna Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Kurvallahu Allahu samet lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kurvallahu Allahu samet lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kurvallahu Allahu samet lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Mağdubi aleyhim ve ey bize bütün duaları burada yatmakta olan erenlerin, evliyaların, pirlerin, sultanların, gazilerin, şehitlerin ruhlarını hediye ettim. Sen kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım Merhaba, burası Eyüp Sultan'da e, Haliç Köprüsü'nü geçtikten sonra, Yavedut Hazretleri'ni geçtikten sonra e, bahçe içerisinde, e, park içerisinden girildiğinde Ebu Hazretleri, Ebu pardon, El Obi, El Ebu Şeyh El Ensari Hazretleri'nin türbesi. Aynı zamanda Toklu Dede Haziresi. Sahabe Sahabe-i Kiram'dan Hazreti Ahmet El Ensari Hazretleri ve hemen şöyle göstereceğim. Hamdullah Ahmet El Ensari Hazretleri.
Şurada olabilir o toplu dede.
Şöyle.
Burası Hamdullah Hamdullah Ahmet El Ensari.
Hamdullah. Tabi bu zatların tamamı Eyüp Sultan Hazretlerimizin arkadaşlarıymış.
Ayakkabıyla girebilir mi?
Ayakkabıyla girilmiyor. Burası da Hazreti Ebu Şeybe El-Hudri Hazretleri'nin türbesi. Ahmet El Ensari Hazretlerimizin hemen göstermiş olduğum yer.
Toklu Dede Haziresi, Hazreti Muhammed El-Ensari Hazretleri Türbesi, Hazreti Abdüssadık Amir bin Ubade bin Sabe Türbesi, Hazreti Abdullah El-Ensari Kabri, Hazreti Cafer'in bin Abdullah El-Ensari Kabri, Hazreti Hüsam bin Abdullah El-Ensari Kabri bulunmaktadır. Seni çekmemek için. Seni çekmemek için
Video mu çekiyorsun?
video çekiyorum. Sahabelerden, sahabe-i kiramdan Hazreti Ahmet El-Ensari Hazretlerimizi. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammed'in abduhu ve resulü. Bismillahirrahmanirrahim. İmanımızı tazeleyelim. Ya Rabbim Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi Allahu samet. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Yelit ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Ey güzel Allah'ım, bu okumuş olduğum duaları Hazreti Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve tüm müminlerin ve burada yatmakta olan erenlerin, evliyaların, pirlerin, sultanların, sahabelerin ruhlarına hediye eyledim. Sen kabul eyle ya Rabbi. Tüm ölmüşlerimizin de ruhuna hediye eyle. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Ee, bur Allah kısmet ederse buradan El Ensari Hazretlerine geçmek istiyorum. Allah niyet niyetine girdim. Tabii ki Allah da izin verirse e, sizlerle tekrar tekrar görüşmek, tekrar tekrar beni izlerseniz genelde hep türbe ziyaretleri oluyor ve olacaktır. Ama aynı zamanda gittiğim yerlerde tarihi yerleri de çekmeyi seviyorum. Burası surlarımız. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. Elhamdülillah.